Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. iki Ağustos Cuma haftanın son programını yapıyoruz. Şimdiden herkese güzel bir tatil diliyorum. Bugün malum sizden gelenlerle program yapacağız. Çok teşekkür ederim. Oldukça fazla mesaj geldi bu hafta. İlginiz için teşekkürler. Hızlıca başlayalım. Tabii gelen yorumların, soruların birçoğu Haniye suikastıyla alakalı İran-İsrail. E, yorumların böyle birleştiği bir şey var. İran'la İsrail aslında kayıkçı kavgası yaparlar. Böyle birbirleriyle paslaşırlar. Al gülüm ver gülüm yaparlar. E, aslında bu bir e, muvazaalı bir e, mücadele ile ilgili yorumlar var. Şimdi izleyicimizin sorusu: İran ile İsrail üvey kardeş. İran hiçbir halt yapmaz, sadece konuşur. Yine bir şey olmayacak, birkaç gün konuşulur ve unutulur. Şimdi tabii e, Sünni camiada, Sünni ülkelerde İran'ın e, kötü bir imajı var. İşte hiçbir zaman küffarla savaşmamıştır, hep Müslüman ülkelerle e, savaşmıştır e, gibi e, şeyler var, imajı var. Yayılmacı bir devlet, özellikle devrimden sonra e, bütün bölgede ideolojisini yaymak adına e, dinamik e, bir devlet. E, tabii mezhep farklılığı var, bir Şii taassubu var. Bununla alakalı İran'ın kötü bir imajı var. İran tabii bunu sonuna kadar e, hak eden bir ülke olmakla beraber bu İsrail'le ilgili mesele böyle tamamen e, böyle kayıkçı kavgası değil. Şöyle, e, birincisi İran e, gücünün sınırlarını biliyor. E, neticede e, topyekun bir savaşa girdiği zaman sadece İsrail'le savaşmayacak ki. Aynı zamanda Amerika ile de savaşacak, Batı ile savaşmış olacak. Şu anki konjonktürde kendisine yardıma gelecek bir süper güç de e, olmayacak. Bunun e, mahvolması demek. Bütün e, rejimin, e, Molla rejiminin yıkılmasını, yıkılmaya kadar götürecek bir tahribat. O yüzden tabii ki e, çok ileri adımlar, uç adımlar atarak e, böyle çılgınlık yapacak bir ülke değil. Binlerce yıllık bir devlet geleneği var. O yüzden sınırlarını biliyor. Ama yayılmacı da bir devlet. Şimdi beş ülkede İran çok etkin. beş başkentte e, İran var. İşte Lübnan, hepimiz biliyoruz. Suriye, Yemen, Irak. Irak'ta bir Şii yönetim var şu an. E, yayılmacı da bölgede de güçlü bir devlet. O yüzden hani e, tamamen böyle e, kayıkçı kavgası yapıyorlar diye biraz İran e, gücünün sınırlarını biliyor. Başına gelecekleri bildiği için te, şeyleri bir yere kadar getirebiliyor. Bir ikincisi, bu kapalı rejimlerin ne menen bir rejim olduğunu İran'da görebiliriz işte. Daha bir ay iki ay önce pırpır bir helikopterde Cumhurbaşkanı'nı taşıyan, attığı füzeler daha İsrail'e ulaşmadan yolda düşen, e, yani gücünün sınırı demek istediğim bu. Öyle kağıttan kaplan, işte adam geldi en e, misafirini lojmanında havaya uçurdu. Onunla alakalı da yeni bilgiler geldi. Odanın içerisine yerleştirilmiş, daha önceden yerleştirilmiş patlayıcıların uzaktan kumandayla patlaması sonucu suikastın gerçekleştiğine yönelik New York Times'ta haber vardı.
E, en üst komutanların seni vurulmuş. Hani e, kayıkçı kavgası diyorsunuz ama işte Suriye'de çok ciddi İran hedeflerini yok etti İsrail. E, işte Kasım Süleymani gibi generalini, sembol bir ismi havaya uçurdular. Sadece parmağından, yüzüğünden tespit edildi. Hani öyle de değil, tamamen de böyle sadece birbirine hafif, hafif de dokunmuyorlar. Zarar da veriyorlar. O yüzden e, tamamen bu şeye oturmuyor. Hani bu komplo teorilerine oturmuyor ama elbette İran e, da bir hesap yapıyor. Şimdi İran rejimden, e, rejim e, devrimden sonra özellikle Kudüs e, meselesini İslam dünyasında yayılma adına çok önemli bir argüman olarak kullandı. Birçok İrancıyı biraz kazıyın, size diyeceği şudur. Şu İslam aleminde Kudüs davasını, Filistin davasını tek sahiplenen ve bununla alakalı ciddi bir şey yapan tek ülke vardır. O da İran'dır. Bunu size söyler. Bu da argüman olarak çok kullanıldığı için e, İran tarafından bu Filistin meselelerinde bir taraf. Ama e, hiçbir zaman kendisine zarar verecek e, savaşların içerisine de girmemiştir. Zannediyorum birazcık bu komplo teorilerini arttırıyor. Ama e, İsrail İran için bir tehdittir. İran İsrail için bir tehdittir. Ben e, bu konuda biraz daha real, realist düşünüyorum. E, ama İran'ın işte geçmişteki bazı e, uygulamaları, politikaları bazı komplo teorilerine kapı açıyor diye düşünüyorum. Diğer sorumuza geçelim. Hakan Fidan, evet, dün burada seyrettiğimiz Kanal yedideki programda söylediği, hemen e, şunu ekrana getireyim. E, Hakan Fidan'ın. E, Şehit Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye Dışişleri Bakanlığı'nın tweetine bakar mısınız? Filistin davası için çok önemli bir insandı. Kardeşimiz de bunlar şehitliği arayan, özleyen insanlardır. Hatta soruda da var zannediyorum. İşte şehitlik ona çok yakışacaktı. Aklımdan onu geçirdim. Ya sen Dışişleri Bakanısın ya. Yani Dışişleri Bakanı bu tür böyle konuşmaz. Böyle konuşmamalı. E, his dünyan olabilir, manevi dünyan olabilir falan. Hani böyle e, şey bırakarak toleransa yaklaşmaya çalışıyorum ama yani bir ülkenin dış işleri böyle bir zihniyete emanet edilemez. Türkiye böyle ama işte İran'la ilgili en büyük sıkıntılardan bir tanesi o. Şu an sarayda çok etkili bürokratlar, gençliklerinde çok ateşli İrancılar. Erdoğan'ı Arap ülkelerinde tercümanlığı yapan adam Kudüs Selam Tevhid şüphelisi. Yani e, kılcallara girme falan var. Böyle bir şey <laughs> var. Yani İran'la ilgili bazı şeyler komplo teorisi olsa da Türkiye'de operasyon çeken bir ülke. Şimdi Türkiye ile İran iki rakip ülke. Elbette komşuluk ilişkileri iyi olmalı. Neticede komşunuz, ortak çıkar çerçevesinde buluşmanız lazım. Kavga etmemeniz lazım. Ee, ama neticede rakip ülkesiniz. İran'ın böyle güçlenmesi karşısında ve buna çanak tutan bir yönetimde olması, işte bürokrasi kesimde falan, bunlar ciddi milli güvenlik sorunu ama e, İran istihbaratı Türkiye'de operasyon çekiyor. Şimdi sen e, suikast işledi diye İsrail'e tepki gösteriyorsun. E, benzer suikastları İran sen, senin ülkende işledi. Gazetecileri öldürdü, aydınları öldürdü, kendi muhaliflerini öldürdü. Aynı tepkiyi İran'a da göstermen lazım. Tutarlı olma adına. Evet, Hakan Fidan'ınki tamamen skandal zaten.
Saraya niye gitmiyor bu Hüdaparlar? Sonuçta ticaret yapan saray. İzleyicimizin kastettiği şu Batman'daki görüntüler Hüdapar'la iltisaklı olduğu bilinen ki Hüdapar bunları kabul etmiyor. Daha önce Diyarbakır'da dans kulübüne saldırmışlardı. Burger King, Starbucks'a saldırmışlardı. İsmail Haniye suikastından sonra protesto için Starbucks'a saldırdılar. Yani e, tabii saraya gidemezler. E, zaten saray destekli bunlar. Saraya gitse de zaten sonlar olur. Ama böyle bir yapının ki bu eski Hizbullah, Hizbullah biliyorsun, Türk Hizbullah'ı silahı bıraktık diye bir deklarasyon yayınlamışlardı. Siyasi kolda ilerliyorlar. Bunların böyle devlet kademesinde ilgi alaka görmesi, bunlara meclisin açılması, bunlarla ittifak yapılması falan gerçekten e, çok düşündürücü şeyler. E, saraya gidemezler tabii ki o hikaye. Filistin davası ihvan davasıdır. Bu yönetim bizi kimlerin peşine taktı? Bizde ne elin Arabından. Şimdi şu bizde ne elin Arabından <laughs> kısmını ben kabul etmiyorum. O bize çok öğretilen bir e, söylem. Onu ben e, doğru bulmuyorum. Aynı zamanda ırkçılık da içeriyor. Şimdi Filistin davası ihvan davası değil tabii ki. Filistin'le ilgili direniş örgütlerine, irdi farklı bütün örgütlere baksanız her görüşten e, örgüt yapılanması var. Zaten El Fetih e, İhvan'da farklı bir güzergahta, daha böyle seküler bir hareket. Yasser Arafat şu an başkanlığı Mahmut Abbas'ın yaptığı. Sadece İhvan davası işte Hamas özellikle Müslüman kardeşlerle nitelendirilir ama Filistin davası sadece İhvan davasıdır. Bu çok yanlış olur. Türkiye'nin yapmış olduğu en büyük hata, e, Türkiye bölge ülkesi bir kere bu İsrail-Arap meselesinde, Filistin meselesinde taraf olması, e, yer alması elbette anlaşılır. Türkiye büyük bir ülke. İslam dünyasının işte Mısır, Suudi Arabistan, Türkiye. Elbette Türkiye'nin bir sözü olacak, bir şey söylemesi lazım zaten ama Türkiye dengeyi kaçırıyor, ucunu kaçırıyor. Böyle her yerde bir taraf olup sonuna kadar oraya gidiyor. Ülke çıkarlarından ziyade bu yöneticilerin o dar kafalarında yapıyor. İşte benzerini Mısır'da yaşadık, gördünüz. Mursi'ye inanılmaz bir destek. Mursi gitti, Mısır'la kavgalıyız. Katar Su Araplarla bir yere papaz olmuş Körfez ülkeleriyle. İnanılmaz Katar'ın yanında yer aldın. Suudi Arabistan ve diğer ülkelerle papaz oldun. Bedelini de ödedin. E daha sonra ne oldu? Bu Katar'la Suudi Arabistan barıştı. Sen yine ortada kaldın. Bu meselede de Türkiye inanılmaz bir şekilde Hamas'ın yanında sanki böyle tek hamisi gibi davranmak istiyor. Türkiye dengeyi kaçırıyor. Yoksa elbette Türkiye Filistin meselesinde söyleyecek sözü olmalı. Hatta daha önce ilk, bu hükümetin ilk yıllarında hem Filistin'le hem İsrail tarafıyla oturup konuşabilen, arabuluculuk yapmaya doğru giden bir politika ve doğrusu oydu. Tabi bunda İsrail'in saldırganlığı artık savunulamaz durumlara düşmesi de etkin rol oynadı. Ama ben buna katılmıyorum. Yani Türkiye elbette Filistin meselesinde müdahil olmalı ama dengeli bir şekilde ülke çıkarları çerçevesinde. Özellikle bir de Araplar arasındaki meselelerde taraf olmama gibi uzun bir Türk dış politikası seçeneği, tercihi vardı ki doğruydu. Bunlara da dikkat etmeli.
<laughs> Tabii ki gitmeyecek, cenazeye gitmeyecek. Zaten gitmesi çok büyük bir mesaj olurdu. Hani gerçek Türkiye'nin çıkarlarına uygun da değil e, cenazeye gitmesi. E, Haniye'nin bugün Katar'da gerçekleşecek. Hakan Fidan Türkiye'yi temsil edecek. E, gitmesi çok e, makul değildi zaten. İkincisi Erdoğan artık yurt dışında öyle çok eskisi kadar da seyahat edemiyor. Ha, bir de Haniye muadili de değil neticede Türkiye Cumhurbaşkanı. Ee, eğer gitseydi zaten İran Cumhurbaşkanı cenazesine gider ki ona da gidemedi. İşte yorgunluk, konvoy vesaire e, çok seçici davranıyorlar gidişlerde. Belki torunu da gitmemiş, <laughs> gitme demiş olabilir. Bir sonraki soruya böyle geçelim. Şimdi bu tabii suikast vesaire epey bir geyik konumuz arada kaynadı. Neyse Cuma'yı fırsat bilelim. Şu efsaneyi bir dinleyelim de ondan sonra üzerine konuşacaklarımız var.
Macron beni davet etti. Ben de gelebileceğimi söyledim. on üç yaşındaki torunum dede gitme dedi. Niye dedim? Orada dedi L G B T gösterisi yapacaklar dedi. Çıkardı bana Instagram'dan o görüntüleri. Tamam kızım gitmeyeceğim dedi.
Evet, olimpiyatlara torunu gitme diyor. Darbe eniştesi söylüyor. E, tabii yalan. E, yalanı nereden? E, açılış töreniyle alakalı zaten ayrıntılar bilinmiyordu. Büyük ihtimalle e, torununun gösterdiği açılış töreninden görüntüler. Öncesinden böyle bir konuşma olamaz. Mutlaka göstermiş olabilir. Hani ama e, kronoloji yanlış. Ya, yalan söylüyor. E, Macron davet etmiş midir? Etmiştir. NATO zirvesi vardı. Orada sifahen bütün liderlere çağrıda bulunmuş olabilir. Kaldı ki olimpiyatlara katılan bütün ülkelerin devlet başkanları, temsilcileri zaten davet edilmiştir açılış töreninde. O noktada e, davetle alakalı bir sıkıntı yok ama e, zamanlama, kronoloji alakalı yalan söylediği çok aşikar. Daha önce de hatırlarsınız on iki Eylül'de e, işte mektup yazmış kızı, baba eve gelmiyorsun, daha o zaman kızı doğmamış. Böyle yalanları var. Ama e, neticede şey, yani bu Berat'ın kızı Emine Hilal Nur, e, takdir ettim. Yani böyle bir e, duruş sergilemesi zor. Yani <laughs> düşünsenize bir aile var. Deden baş hırsız. Yani ülkeyi soymuş, şey yapmışız. Otoriter bir diktatör. Öbür deden sahtekar, yalancı. Babam Berat ülkenin içine etmiş. Annen on yedi yirmi beşte tapeleri gördük e, bu sahtekarlığın içerisinde. Bir teyzem var <laughs> on yedi yirmi beşin kuryesi. E, dayım var Bilal. E, ülkeyi zimmetine geçirmiş. Öbür dayım var e, Burak. Böyle psikopat, serseri, hırsızın biri. E, teyzenin e, kocası enişte ülkenin, devletin çıkı şeylerini, bütün hortumları kendilerine dayamışlar. Milyarderler listesine girmişler. E, bir amcam var Serhat. Medyada bütün pisliklerin e, takipçisi. Böyle medyada herkese yalan, iftira, propagandanın e, baş sorumlusu. Serhat'tan bahsediyorum. Böyle bir aileden böyle bir duruş. Tebrikler küçük kız sana diyelim. Çocukları çok da fazla karıştırmadan devam edelim.
Erdoğan belediyenin borçlarını meydan meydan konuştuğu kadar büyük şirketlerin vergi vermemesini konuşmadı. Yoksa Hayrettin Karaman fetva. Zaten şirketler biz vergimizi saraya veriyoruz diye vergi vermiyorlar. <laughs> Yani kolay mı? Zaten saraya veriyoruz diyorlar. O yüzden vergi vermiyorlar. Bunlar torpilli şirketler. O yüzden sebebi bu. Milletin parasını çalanlara karşı neden sessiz? Bir ironi olarak algılıyorum bu son kısmı. Evet, bu bilgi var. Bunu doğalgaz fiyatları dünyada düşüyor. Hem de ne düşüş? Yılbaşından bu yana yüzde otuz bir düşmüş izleyicimizin aktarması. Son bir yılda yüzde elli. Bu arada dolar da evet uzun süredir sabit. Doğalgaza zam piyasa derinmekle ilgili, kurlarla ilgili değil, bütçe açığını kapatmak için kesinlikle yüzde otuz sekiz zam yapıldı. Özellikle de yaz ayında yapıldı ki e, şu an hissedilmesin diye tamamen bütçe açığını kapatmayla alakalı. Elektriğe de Temmuz başında zam yapılmıştı. O da yüzde otuz sekiz. Son zamanlarda muhalif cephede C H P, İYİ, Deva, Saadet arasında görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmeler erken seçim habercisi midir? Yoksa bize şeker bitti, sizde var mı muhabbeti mi? Zaten bu sistem ister istemez partileri ittifaka zorluyor. En azından bir Cumhurbaşkanı adayı olacak. Diyelim ki C H P Ekrem İmamoğlu'nu aday gösterdi. Doğal olarak İmamoğlu bütün partilerin, muhalif partilerin kendisini desteklemek, desteklemek için girişimlerde bulunacak ya da Cumhurbaşkanı adayı kimse. O yüzden bu sistem zaten ittifakları zorluyor. Ama kötü bir altılı masa tecrübesi yaşadı Türkiye. Kılıçdaroğlu çok eleştirildi. Özellikle küçük partileri gücünün çok nispetinde milletvekili verdiği için kendi partisinde de sıkıntılar oldu. Büyük ihtimalle ÖzgürÖzel aynı hataya düşmeyecektir. Daha makul bir işbirliği olabilir ama işbirliği yapmak zorundalar. Mecliste de yeni bir grup geliyor. Deva zannediyorum bir gruba kavuşacak. E tabi iki yıl dolduktan sonra her an erken seçim olabilir. Erdoğan ekonomide bir düzelme sağladığı ve seçim ekonomisiyle maaşlara zam yaptığı, asgari ücreti arttırdığı bir e, şeyde zamanda seçim mutlaka isteyecektir. Erdoğan'ın bir kez daha aday olabilmesi için meclisin seçim kararı alması lazım. Büyük ihtimalle meclise de bunu zorlayacaktır. Ee, anayasa değişikliği yapıp şu an için pek ufukta görünmüyor. O yüzden e, büyük ihtimalle Ankara'da e, kulisler kaynıyordur. E, erken seçimi öncelik hazırlama, hazırlıklı olmak açısından mıdır? Evet, buna ihtimal veririm. C H P'nin ya da Özgür Özel'in genelde suya sabuna dokunmaz muhalefetimsi politikaları bir strateji gereği için mi yapılıyor? Erken seçim kararı alınır ve o platforma seçilirse dozajı arttırırlar mı? Şimdi şöyle anketlerde de C H P fena da gitmiyor. Şimdi biz de Özgür Özel'i eleştiriyoruz. O da bakıyor ki kardeşim <laughs> ben de anketlerde iyiyim. Demek ki doğru yoldayız. Bir de tabii bizim anlattıklarımızı C H P'liler bilmiyorlar mı? Elbette biliyorlar. Kendi M Y K'ları var, kurulları falan var. Kendi aralarında elbette konuşmuyorlar mıdır? Mutlaka konuşuyorlardır. Tabii ÖzgürÖzel Grup Başkan Vekiliğinden gelince onun böyle güç karşısında, Erdoğan karşısındaki o ezik tavırları, giderim saraya da giderim e, Sayın Cumhurbaşkanı falan tavırları rahatsız edici. E, Özgür Özel'in bunu görmesi lazım. İkincisi, Özgür Özel'le ayrışılan nokta şu. ÖzgürÖzel sistem içerisinde bir mücadele verip e, sandıkta kazanmak gibi stratejiyi çok fazla anlatıyor. Ama işte Venezuela örneğinde olduğumuz gibi sistem dediğimiz Y S K.
Adamın elinde. Mahkemeler adamın elinde. A Y M adamın elinde. Şimdi e, polis, o asker adamın elinde. Diyelim mesela şimdi Ekrem İmamoğlu'na yasak geldi diyelim. Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın. Ne işte A Y M'yi mi takıyorlar? Yargıtay'ı, Danıştay'ı hepsi zaten e, parti kurumu gibi. O yüzden hep böyle e, sistem içinde kaldığın zaman kendini kaybedebiliyorsun. İşte adam Venezuela'da ne oldu? Hemen sonuçlar açıkladılar. Adam ben e, hemen töreni aldı, mazbatayı aldı falan yürüdü gitti. Atalan Üsküdar'ı tekrar yapabilir. E, seçim gecelerinde büyük sorunlar çıkabilir. ÖzgürÖzel'in öncelikle seçim güvenliği, sandık vesaire böyle sistem eleştirileri de getirmesi lazım. Ama o da haklı kardeşim. Türkiye'de böyle insan haklarını savunmak vesairenin bir getirisi yok. İşte o kadar ülkede K H K'ların sorunu, işkence, mağduriyetler, kadınlara neler neler yaptılar. İşte sokak hayvanlarındaki kadar bir tepki, böyle bir muhalefet de sergilemedik. Muhalefet de iki yüzlü, muhalefet de çok güvenilir bir sağlam pabuç değil. Ama erken seçim kararı alınırsa daha farklı bir şeye bürünebilir. Tabii adayın kim olacağı da bakar. Ben İmamoğlu'nun davasını devamlı erteliyorlar. Niye? Çünkü ceza yasak gelirse iki yıl gelecek. O yüzden olası bir seçim tarihine denk gelsin diye de kararı erteliyorlar. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? ÖzgürÖzel devamlı ekonomik sıkıntıları dile getirmesi, maaşı vesaireyi böyle bir strateji olarak götürdü. Şu an anketlerde yansıyor. Zannediyorum bunu devam ettirecekler gibi görünüyor. Özgür'ün adamı bir şey beklemeyin. Evet, şimdi Özgür Özel'in bunu böyle hissiyat var. Bu sadece C H P'ler değil. C H P'ye muhalefete oy vermeyi düşünen, muhalifin, muhalefet adayına oy vermeyi düşünen diğer partilerde de böyle Özgür Özel'in e, bu kadar böyle ezik olması böyle bir algıya da sebep oluyor. Bence ÖzgürÖzel bunu görmeli. Onun adımı mı e, göreceğiz. Ama böyle e, çok da fazla sistemle sorunu olan bir e, durum göstermiyor. Rejimle sorunu yok Özgür Özel'in. Midemize kramp girmeyen tek haber olimpiyat. Evet, ben olimpiyatları izliyorum. Çok da keyif alıyorum. Bizim jenerasyon tek kanalla büyüdüğü için böyle olimpiyatların bütün yarışmaların baştan sona atıcılık, koşu, artistik, jimnastik vesaire izlediğimiz için olimpiyat izlemek her zaman pozitif bir şey. Bir de güzel yani genç sporcular, şöyle bunun üzerine konuşalım. Genç sporcular üzerinden yani okçuda, okçulukta oy aldı, şey aldık, <laughs> oy aldık diyorum. Her şey siyasi kafaya gitti. Madalya aldık. yirmi, yirmi bir, yirmi beş yaşına çıktılar. Güzel bir şey. Ama e, tabii her şeyi e, yine konuşamıyoruz. Halterdeki büyük skandal. Halterde yokuz biliyorsunuz. Güreşte olabileceğimiz kadar e, temsil edilmiyoruz. Basketbol takımı, kulüpler Avrupa'da zirvede, e, milli takım antrenörü Avrupa'nın en iyi antrenörlerinin basketbolda yokuz. Yani seksen beş milyon ülkenin potansiyeli bu mudur? Elbette değil. Hani bir sürü konuşacak bir şey var ama neticede genç bir ekiple temsil ediyoruz. Olimpiyatlar güzel. E, sporun kendisi de güzel. O yüzden e, şu an biraz bize nefes burası oldu ama yakında o da bitecek. Evet, e, sorular bakayım bitti. Bu haftayı da bitirmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.